Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Aslan Burcu için on üç günlük özel bir kahve tarot açılımı yapacağım. Doğru ve güzel enerjilerle niyetinizi alın, e, kalbinizden geçenleri serbest bırakın ve bu açılımın mesajına kulak verin. Dinlediğiniz, karşılaştığınız günden itibaren bu videoyla on üç günlük sürecin e, nasıl geçeceğine dair yorumlar yapacağım size. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, e, yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın lütfen. Bu benim sizden küçük bir ricam tabii ki. Size özel bir açılım isterseniz açıklama kısmındaki WhatsApp numarası üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Çok fazla uzatmadan hemen başlamak istiyorum. E, niyetlerimizi güzel bir şekilde kalbimizden geçirdiysek ben de hemen niyetiniz niyetimdir diyorum ve fincanınızı açıyorum. Öncelikle fincanımın içerisine hızlıca bir göz atmak istiyorum. Şimdi fincanımın dibindeki gözü siz de görüyorsunuzdur. İlk etapta bu gözü patlatarak e, başlamak istiyorum. Biraz zor patlayan bir e, gözdü arkadaşlar. Yakın çevrenizden gözlük kullanan veya gözlüğüyle ilgili problem yaşayan, e, irice gözlü, irice dudaklı olan bir hanımefendinin nazarı, gözü sizin üzerinizde olabilirmiş. Olabilir. E, bunu hissetmiş olabilirsiniz. Adında veya soyadında Osmaniye'nin O'su, Lüleburgaz'ın L'si, Ankara'nın A'sı olabilir. E, bu kişinin enerjisi üzerinizdeymiş. Hemen bu gözü patlattık. Şimdi ilk olarak bu üst taraflarda gördüğüm kadarıyla arkadaşlar, yeni yıl gelmeden önce sizi çok mutlu edecek bir toplanma görünüyor. Kalabalık bir ortamda gülüşmeler, kutlamalar söz konusu olacakmış gibi görünüyor. Cebinizden çıkan para bu dönem birazcık fazla olmuş olabilir. Ama her kaybettiğiniz kuruşunuz, her girdiğiniz e, borcun harcamanın altından güzel bir şekilde, e, ferah bir şekilde çıkışınız söz konusu olacak. Ee, bir de bu Kasım, e, pardon Aralık ayı sizin için böyle bir dönüm noktası olacakmış gibi görünüyor. Hem duygusal hem maddi anlamda yepyeni bir düzen kuracakmışsınız gibi görünüyor. Ama dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bu aralar yeni borç altına girmemeye çalışın lütfen. Güncel borçlarınız zaten yeterince fazla. Ee, üstüne eklememeye çalışın derim. Bir süre sessiz kalmak size iyi gelecek sevgili arkadaşlar. Böyle bir beş gün, on gün, bir hafta, on gün gibi bir süre zarfı içerisinde kimseyle tartışmadan, kimseyle konuşmadan sadece kendinize dönüp kendinize odaklanmanız size gerçekten faydalı olacaktır. Sonrasında her şeyin daha net, e, netlik kazandığını göreceksiniz. O insanlarda da değişimi fark edeceksiniz. Birazcık sessiz kalmanız lazım. Çünkü bir kaos ortamı, karşılıklı konuşmalar, savaşmalar, laf yetiştirmeler durumu söz konusu var. Söz konusu ama e, sizin için dediğim gibi sessiz kalmak hayırlıymış gibi görünüyor.
Fincanımın dibinde gördüğüm kadarıyla bir süredir evden çıkamamışsınız, çıkmamışsınız. Fakat sizi görmeye gelmek isteyen, gelecek olan bir kişi var bu on üç günlük süreç içerisinde. Bahanesi başka, e, ama asıl amacı sizi yeniden görmek, unutulmadığınızı size, e, hissettirmek için ve gerçekten size bunu anlayacaksınız. Bu süreç içerisinde böyle bir durumda söz konusu. İşte burada, e, hemen yanında kendini salmış, hayata küsmüş bir erkek görüyorum. Erkek yüzü görünüyor. Bir kişi, bu kişi tekrardan toparlanacak, sizden de ilham alacak. Ben de ayağa kalkmalıyım diyecek adeta. Aile içerisinden, yakın çevrenizden sevdiğiniz kişi olabilir bu kişi. Ee, böyle her şeyden küsmüş, borç batağında olabilir, hmm, bıkmış bir şekilde usanmış görünüyor. Ama dediğim gibi toparlanma durumu söz konusu bu on üç günlük süreç içerisinde ilk adımlar atılabilir. Bu üst taraflarda güzel bir köprü sembolü çıkmış. Virajlı yollardan geçseniz de sonunda huzurlu bir yere varacaksınız inşallah. Yakın zamanda yapacağınız bir ödeme, e, varmış gibi görünüyor ama sonrasında maddi anlamda da rahatlama durumu söz konusu olacak. Ödeme yapacaksınız. E, normalde ödeme yapınca para çıkar ya, ama siz o zorluk yaşamayacaksınız. Maddi anlamda da rahatlık hemen peşi sıra sizinle birlikte olacakmış gibi görünüyor. Ya, e, bunu elde edemezsem, ya bunu başaramazsam diyen böyle, e, pardon, sen başaramazsın, sen yapamazsın, e, bu çok zor diyen herkese en büyük cevabı çok güzel bir şekilde vereceksiniz bu on üç günlük süreç içerisinde. Kendi çabanızla yükseleceksiniz, alın terinizle kazandığınız şeylerle herkesin takdirini toplayacağınız bir dönem sizi bekliyor. Evinizin, aracınızın, işinizin her şeyi böyle kendi emeğinizle olacak. Güzel çalışmalar, güzel mücadeleler sonucunda bunları elde edecekmişsiniz gibi duruyor. Burada, e, heyecanlı bir kalp söz konusu arkadaşlar. Heyecanlı, yerinde duramayan bir kalp. Sanki böyle bir be-, haber bekliyorsunuz. Birinin size dönüş yapmasını, bir haberi, e, bir haberi kolluyormuşsunuz gibi görünüyor. Bu beklediğiniz haberlerle birlikte, bu haberle birlikte daha güzel haberler de arka arkaya gelmeye başlayacak. Ve size doğru yaklaşan bir kişi var. Bir konuşma, bir yakınlaşma gün, gü-, e, gündeme gelebilir bu on üç günlük süreç içerisinde. Bu kez duygularınız karşılıklı olacak. Samimiyetiniz artacak. Onun bu, e, yaklaşımına, onun bu teklifine siz de karşılık vereceksiniz ve güzel bir yakınlaşma durumu yaşayacakmışsınız gibi duruyor. Yani karşılıklı ve samimi, e, duygular söz konusu. Şimdi çevrenizde sizi içten, e, içten içe seven insanlar var. Fesatlık taşıyan insanlar da var. Kötü niyetli olan insanlar da var.
Ama içi temiz, samimi kişiler sayesinde güzel bir yükseliş yaşayacaksınız. Hak ettiğiniz değeri göreceksiniz. Zirveye adım adım ilerleyeceksiniz. Hak ettiğiniz insanlarla, pardon, hak ettiğiniz şeylere gerçekten iyi insanlarla e, varacaksınız. Ve o güzel noktada bu sevdiğiniz insanlar içi temiz ve samimi insanlar olacak. O fesatça düşüncelere sahip olan insanlar da hayatınızdan uzaklaşıp gidecek gibi görünüyor. Ee, böyle pazarlarda kasalar olur ya, o kasalara benzer bir figür söz konusu. Üst üste binmiş ve evinizin kapısında görünüyor. Bu köyden e, gelen bereketli şeyler ya da birinin size gönderdiği hediyeler olabilir. E, veya sizin için yapılmış olan bir kışlık hazırlığını bu on üç gün, on üç günlük süre zarfı içerisinde bunları alabilirsiniz. Aynı zamanda maddi alanda, maddi alanda da, maddi anlamda da bir ferahlık söz konusu sizi bekliyor. Birkaç kişi böyle arkadaşlar gördüğüm kadarıyla, e, birkaç kişi böyle toplanmış, gözü sizin üzerinizde. Kimi kıskanç, kimi hayran, e, emek verdiğiniz şeyleri bozmak isteyenler, e, olmuş bu kişilerin içerisinde. Ama farkında olduğunuz, e, için böyle kendinizi koruyacaksınız. Kimin ne olduğunu biliyorsunuz ve bir koruma kalkanı söz konusu. E, gerek duayla, gerek gerçekten konuşarak, e, veya onlarla iletişimi keserek bir koruma kalkanınız söz konusu. Sizi yıpratmak isteyen insanlara artık böyle prim vermeyecekmişsiniz gibi görünüyor. Şimdi arkadaşlar kısa sürede alacağınız sevindirici haberler söz konusu. En geç maksimum böyle bir, e, otuz gün, e, ya da bir ay içerisinde hayatınızın yönünü değiştireceksiniz. Güzel haberler, güzel gelişmelerle birlikte. Bir sürede böyle üst üste sıkıntıları yaşamışsınız. Aile içerisinde tartışmalar, sorunlar, sıkıntılar, dertler, tasalar. İşte bu yaşadığınız streslerin hepsi güzel bir şekilde çözüme kavuşacakmış gibi görünüyor. Ve siz bunların ilk ayak seslerini bu on üç günlük süreç içerisinde hissedip göreceksiniz inşallah. Niyetlerimizi güzel bir şekilde kalbimizden geçirelim. Ben de hemen tabağıma bakayım. <coughs> Niyetiniz çok güzel bir şekilde akıp gitti sevgili arkadaşlar. Ee, düşündüğünüz, kalbinizden geçirdiğiniz dileğiniz her neyse, vakit olarak da kalbinizden geçirdiğiniz bir vakit varsa o vakitten evvel veya o vakitten geç değil, tam o vakitte gerçekleşecek bir hayırlı dilekmiş gibi görünüyor. Şimdi bakalım tabağımızda neler varmış.
Birilerinin böyle söylediği e, kırıcı sözler kalbinizi yaralamış, yıkmış, kırmış gibi görünüyor. E, ama bu insanlara karşı kırgınlığınızı dile getireceksiniz. Açık ve net olacaksınız. Belirsizliklere yer vermeyeceksiniz. Ya var diyeceksiniz ya yok diyeceksiniz. Bu ilişki hayatınızda da olabilir. Böyle e, pişmanlıkla dönen insanlar söz konusu olabilir. Bunlarla net bir konuşma gerçekleştireceksiniz ve kalbinizin bir daha kırılmasını istemediğinizi e, bu insanlara açık net bir şekilde dile getireceksiniz ve bu insanlar da sanki bir tık daha akıllanmış bir şekilde geliyorlar. İş hayatınızda e, büyüme, gelişme durumları söz konusu olacak bu on üç günlük süre içerisinde sevgili arkadaşlar. Yaptığınız işler dallanıp budaklanacak. Ama iş büyüdükçe sorumluluklarınız da artacak. Bu yüzden güvendiğiniz insanlarla ilerleme, e, ortaklık kurma veya elemanları e, geliştirip e, çoğaltma ve da yanınızda çalıştırma durumları söz konusu olacak. Bu durumlarla birlikte bunlar da gündeminizde olacakmış gibi görünüyor. Üst taraflarda gördüğüm kadarıyla yakın çevrenizden kan bağınız olan insanlarla yaşadığınız gerginlikler sizi sanki fazlasıyla yormuş gibi görünüyor. Ama birazcık daha sabredin lütfen. Çok az biraz daha sabrederseniz sonunda böyle kendi huzurunuzu bulacakmışsınız gibi görünüyor. Maddi konularla da konularda da tekrar gördüğüm kadarıyla toparlanma zamanınız gelmiş bu on üç günlük süreç içerisinde. Elinizdeki e, borçlar bir bir kapanacak. Yeni borçlar lütfen yapmayın. Burada da tekrar tekrar karşıma çıkıyor. E, önce bunları bir kapatın da. Çok büyük hedefleriniz söz konusu arkadaşlar. Fincanımın ortasında gördüğüm kadarıyla büyük bir hedef var. Ama acele etmeyin. Küçükten başlayıp sağlam adımlarla büyüyeceksiniz inşallah. Bu süreçte çok şey öğreneceksiniz. Kendinizi geliştireceksiniz. O hedefe gidene kadar bir şeyleri böyle netleştirmeniz sizin lehinize, olgunlaşıp pişmeniz sizin lehinize olacakmış gibi görünüyor. Uzun süredir keyif almadan yaşar gibi olmuşsunuz gördüğüm kadarıyla genel olarak. Ee, ama artık o ruh haliniz de bitecek. Yani bitmek zorunda aslında. Çünkü sizi daha da fazla yıpratmasına izin vermeyeceksiniz. Karşınıza çıkacak fırsatlarla yeniden canlanacaksınız inşallah. Genel olarak baktığımda sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, sonunda taşlar yerine oturacak. Kendinizle gurur duyacağınız bir döneme adım atacaksınız. Bu on üç günlük süreçle birlikte. Şans, bereket, huzur ve aşk artık yanınızda olacak. Lütfen bunları inanın. Ee, enerjiyi kabul ettiğinizi yorumlarda benimle paylaşın. Ve iyi düşünün, iyi yaşayın. En, en önemlisi de bu. Ee, güzel şeyler inşallah sizinle olacaktır. Hemen fincanımı kaldırıyorum. Tarotla devam edeceğim. İlk olarak böyle aklınızdaki kişiye istinaden bir açılım gerçekleştireceğim. Sonra tabii açılıma devam edeceğim. Enerji, e, kartlarımın enerjisini doğru ve güzel bir şekilde hemen dağıtıyorum. Tamamen sizin niyetinize odaklı olarak başlatıyorum. Niyetiniz niyetimdir diyorum ve hemen açıyorum.
Şimdi arkadaşlar bu on üç günlük süreçte kalbinizin etrafındaki duvarları yavaş yavaş çözeceksiniz. Ee, uzun süredir duygularınızı korumak adına kendinizi geri çekmiş olabilirsiniz. Ancak artık o sıcak kalbinizin yeniden alevlenmeye başlayacağı bir zamana gireceksiniz. Aklınızdaki kişiyle aranızda karmaşık ama güçlü bir bağ söz konusu. Bu kişi sizin ışığınızı her zamanki gibi hissediyor. Ama yaklaşmaya cesaret edememiş olabilir. Şimdi o korku böyle yerini özleme bırakacak. Ee, uykusuz gecelerin sonunda özlemin arttığında hissedecek. Bir süredir içinizde bir sessizlik vardı. Ama bu sessizliğin altında çok derin bir duygu da birikmiş ve kartlarım diyor ki kalbini susturma ama bu kez sevmenin yönünü sen belirle. Bu kişi sizin enerjinizi e, kaybettiğinizi, kaybettiğini sanmış olabilir. Yani sizin enerjinizi kaybettiğini sanmış olabilir. Oysa siz sadece sessiz bir şekilde gözlemliyormuşsunuz gibi görünüyor. Yani o sevginin bittiğini veya onu artık istemediğinizi düşünüyor olabilir. Ama bu yanlış bir düşünce. Gördüğüm kadarıyla böyle değil. Eee, bu süre zarfı içerisinde, sessiz kalınan süre zarfı içerisinde yapmış olduğunuz gözlemlerin meyvesi geliyor aslında. Bir mesaj, bir bakış, hatta bir rastlaşma durumu söz konusu. Eee, hepsi böyle artık ne istediğini, eee, biliyorsun dercesine karşınıza çıkacakmış gibi görünüyor. Ve bazı Aslan Burcu arkadaşlarım bu dönemde geçmişte kapanmamış bir hikayeyi yeniden gündemine getirmek zorunda kalabilir. Ama Joker kartımla birlikte, eee, yeni bir başlangıç kapısı da aralanabilir. Eee, ancak her iki durumda da bu kez kendi değerinizin farkında olacaksınız. Kendi değerinizi bileceksiniz. Sevgi artık fedakarlıkla değil de karşılıklı sevgiyle, saygıyla, en önemlisi saygıyla tanımlı olacak. Sizin, eee, vizyonunuza, misyonunuza bu durum söz konusu. Kartlarımın size verdiği enerji, e, mesaj kendini küçültmekten, küçültmeden sevmen lazım. En büyük asaletindir. Yani kendini seveceksin, kendine ilgileneceksin, kendini küçük görmeyeceksin. Senin, e, asaletin yeter bir kere. Bunun farkına varaktan devam etmelisin bu aşk ilişki durumlarında. Kalbinizdeki ışık yeniden yanacak inşallah ama bu defa sizi yakmak için değil de yolunuzu bulmak için diyelim. Hemen bu kartlarımı kaldırıyorum. Sonra maddi ve kariyer hayatınızla ilgili bir açılım gerçekleştireceğim sevgili arkadaşlar. Tamamen sizin niyetinize odaklı olarak bunu gerçekleştireceğim. Size niyetlerinizi bu şekilde kalbinizden geçirebilirsiniz. Hadi bakalım.
Evet sevgili arkadaşlar, e, bu on üç günlük döngü içerisinde yıldızınız pa-, yıldızınız parlayacak inşallah. Geri kalanda kalan, e, geri planda kalan işleriniz var. Onlar, e, göz ardı edilen başarılarınız var aslında. Artık onlar görünür bir hale gelecek. İnsanlar sizin gücünüzü fark edecek. Özellikle iş ortamında liderlik enerjiniz yükselecek. Zaten yaratıcı gereği, e, sizlerin, e, liderlik öz-, e, özelliğiniz zaten tartışılmaz ama bu kez iş ortamında bu daha güzel bir şekilde, daha güzel bir enerjiyle ortaya çıkacak. Sözlerinizin ağırlığı var, fikirleriniz yankılanacak. Ancak bu dönemde sadece alkış toplama zamanınız değil de planlı, stratejik bir, e, zamanla, planlı ve stratejik bir, e, programla, e, hareket etmeniz gereken bir zamandaymışsınız gibi görünüyor. Kariyerle ilgili kartların bana verdiği enerji kral ol ama tahtını akıllı bir şekilde koru. Yani duygusal değil de mantıkla kararlar vermelisin. Yeni projeler, ortaklıklar ve topluluk önünde konuşmalar gündeminize gelebilir. Eğer yaratıcı bir alanda çalışıyorsanız bu on üç günlük süreç içerisinde bir çıkış, e, fırsatı yakalayabilirsiniz. Çok yüksek bir ihtimalle bunu görüyorum. Finansal olarak da cesaretli adımlar atabilirsiniz sevgili arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. E, fakat ani risklerden, e, kaçınmanız lazım. Gelir artışı, yeni anlaşmalar ya da uzun süredir askıda kalan bir işin sonuçlanması mümkün. Maddi olarak güçlenirken manevi olarak da tatmin olacaksınız. Çünkü emeğinizin karşılığını alınca tabii ki de hem cebiniz doyacak hem gönlünüz ve egonuz tatmin olacak. Bu hak ettiğiniz şey tabii ki de. Ee, ve kartlarımın size söylediği net bir şekilde genel mesaja baktığımda kendini göster ama gösteriş için değil, ilham vermek için. Bu dönemin sonunda sadece başarı değil de saygıyı da elde edip kazanacakmışsınız gibi duruyor. Şimdi hemen bu kartlarımı da kaldırıyorum. Sağlık, e, ve ruhsal durumlarınızla birlikte genel olarak neler yaşanacak bu on üç günlük süreç içerisinde hemen ona bakacağım. Ve tekrar sizin niyetinize odaklı olarak bu açılımı gerçekleştiriyorum. Evet sevgili arkadaşlar, e, bedeniniz bu dönem ruhunuzla aynı dili, dili konuşmaya başlayacak. Uzun süredir böyle zihninizle kalbiniz farklı yönlere doğru çekiliyor, çekiyormuş sizi.
Artık bu iki enerji dengeleme zamanınız. Özellikle kalp, sırt ve tansiyon konularınızda bedeniniz size küçük sinyaller gönderebilir. Lütfen buna dikkat edin bu on üç günlük süreç içerisinde. Bunları yorgunlukla karıştırmayın. Çünkü aslında ruhunuz, e, yavaşla diyor size. O yavaşlama sinyalini almanız için bunları fark etmeniz lazım. Bu on üç günlük süreç içerisinde doğayla vakit geçirmek, doğada vakit geçirmek, nefes egzersizi yapmak, meditasyon yapmak size çok iyi gelecektir. Ruhsal olarak yeniden, e, yenilenme merkezi içerisinde güzel gelişmeler söz konusu. Bazı Aslan Burcu arkadaşlarım da eski bir konunun çözülmesi, bazıları içinse geçmişte bastırılmış öfkelerin, e, bırakılması, vazgeçilmesi, artık yeter bunlar beni yıpratıyor, düşüne düşüne nereye kadar diye bir farkındalık yaşayabilirsiniz. Siz doğal bir lider olduğunuz için çevrenin yükünü de sırtınıza alıyorsunuz. Ancak bu dönem kendi enerjinizi önce, e, önce kendi enerjinizi, sonra, e, önce kendi kendiniz için enerjinizi harcayacaksınız. Sonra başkaları için enerjinizi harcayacak, harcayacaksınız. Bu, e, yeni döngüde güzel bir şekilde ilerleyecek. Vermek kadar almak da değerli. E, ama bu verme alma dengesini önce kendinizde başlatacaksınız. Ruhsal açıdan güçlü sezgiler devreye girecek. İç sesiniz, hatta gündelik hayatta böyle, e, bir anda dalıp gidebilirsiniz. Hmm, bazı durumlar hakkında düşüncelere dalabilirsiniz ve hissiyatlı olarak yüksek bir şekilde buralarla ilgili mesajlar alabilirsiniz. Kartlarım diyor ki kendini yaktığın yerde artık ışık olmalısın. İnsanlar için kendini heba ettin. Artık kendin için o güneşi doğurmalısın. Bu on üç günlük sonun, on üç günlük, e, sürecin sonunda hem bedeniniz hem ruhunuz inşallah hafifleyecek. Artık savaşmaktan değil de merkezde kalmaktan güç alacakmışsınız gibi görünüyor. Aşkla kalbin gururla değil de <clears throat> pardon, aşkta kalbin böyle gururla değil de bilgelikle açıldığını fark edeceksiniz. Yani o gururu ortadan kaldıracaksınız. Ee, o aşk kalbinizin, şey aşk tarafınızın, duygusal tarafınızdaki gu-, gururları ortadan kaldıracaksınız. Olgunlukla, bilgelikle istediğiniz şeyleri elde etmeye başlayacaksınız. Kariyerinizde görünür olma, e, fırsatınız çok yüksek bir şekilde görünüyor. Aynı zamanda saygıyı elde edeceksiniz. Ruhsal anlamda da sessiz bir güçlenme, e, durumu söz konusu. Vücudunuzun verdiği sinyallere lütfen dikkat edin. Gördüğüm kadarıyla bunları size aktarmak, e, istedim. Artık siz sadece bir aslan değil de kendi krallı, krallığınızın böyle ışığını taşıyan bir ruh haline dönüşeceksiniz. Bu sizin içinizde, yapınızda, karakterinizde var. Ve hayat, evren bu kez sizin böyle, e, alkışınızı değil de, e, huzurunuzu istiyor. Huzur sizin için çok önemli bir, e, statüde görünüyor diyelim sevgili arkadaşlar. Şimdi hemen kartlarımı kaldırıyorum ve konuşma kartlarımdan destek alarak aklınızdan, kalbinizden geçirdiğiniz kişinin sizinle ilgili duygu düşüncelerine bakacağım. Ama sizden küçük bir ricam, birkaç saniyeliğine kendisini, e, gözünüzde canlandırmanızı istiyorum. Yani o aklınızdaki kişiyi gözünüzde canlandırmanızı istiyorum. Ben de hemen tamamen sizin niyetinize odaklı olarak soruyorum. Aklımdaki kişi benimle ilgili duygu düşünceleri nelerdir ya da bana ne söylemek istersin?
Bekle beni, hayatımı düzene sokacağım dedi bu arkadaşımız. Şu anda bir ayrılık söz konusuysa, ilişki devam ediyorken bile bazı problemler söz konusuysa bu arkadaşımızın size vermek istediği mesaj bazı problemler, bazı sorunlar yaşadı aile ve iş hayatıyla ilgili. Bunları düzene sokacak. Aynı zamanda sizinle ilgili, sizin istediğiniz bir profile böl-, e, bürünmesi için birazcık zamana ihtiyacı var ve beni bekle, hayatımı düzene sokacağım ve geleceğim, e, hissiyatını bize yarattı. Son olarak zaman kartlarımdan destek alarak aklınızdan, kalbinizden geçirdiğiniz dileğinizin ne zaman gerçekleşeceğine hemen bir göz atmak istiyorum. Tamamen sizin niyetinize odaklı olarak soruyorum. Aklımdan, kalbimden geçirdiğim dileğim ne zaman gerçekleşecek? Birkaç gün içerisinde dedi. Bu çok güzel. Dinlediğiniz günden itibaren birkaç gün içerisinde, maksimum bir hafta içerisinde bu dileğinizi inşallah elde edeceksiniz. Evet sevgili arkadaşlar, on üç günlük kahve ve tarot açılımımız burada sona erdi. Dilerim kalbinize iyi gelen mesajları almışsınız, enerjinizi tazelemişsiniz. Yolunuz açık olsun, şansınız bol olsun inşallah. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın.